Merhabalar. Proses dinamiği ve kontrol dersi yarı yıl sonu proje ödevi için, yarı yıl sonundaki final için böyle bir soru vardı. Soru, çapı D olan tam küre bir tankın Q0 debisinde akışkan girmekte ve lineer vana vasıtasıyla çıkmaktadır. Giriş değişkenine verilecek etki rampa etkisidir. Bu etkiyle çıkıştaki meydana gelecek değişim bulunur. Tankımız burada görüldüğü gibi Q0 debisiyle giriyor, Q1 debisiyle çıkıyor. Buradaki yüksekliğimiz H şeklinde verdik. Q1 eşittir küçük h bölü R1. Bu çıkış debimiz. Q0 eksi Q1 eşittir. Burada da türevini aldığımız zaman dV bölü dt oluyor. Kütle denkliğimiz giriş debisiyle çıkış debileri M0 üstü eksi M1 eşittir. Türevi dm bölü dt. Buradan da ilerlediğimiz zaman rho çarpı Q0, yani giriş debimizi, eksi rho1 çarpı Q1. Buradan da türevini aldığımız zaman türevi rho V bölü dt oluyor. Burada rho sıfırımız sabit bir değer. Rho 0 eşittir rho 1 eksi rho şeklinde de işlemimizi alacağız buradan daha sonra. Kürenin hacmine gelirsek V eşittir 4 bölü 3 pi r küp küremizin hacmi oluyor. Buradan da şurada sıvı seviyesi tank doluyken küçük r bölü h olarak aldık. Büyük R bölü H da yine tankımız yarı dolu seviyedeyken oluyor. Buradan bu şekilde ilerlediğimizde V eşittir 4 bölü 3 pi çarpı küçük h çarpı büyük R bölü h. Burada su seviyemizin olarak aldık. Bunun kübü artı V diyoruz. Buradan da ilerlediğimizde işlemi yaptığımız zaman 6 bölü 1 pi r küp bölü h küp çarpı küçük h'ın kübü oluyor. İlerlediğimizde Q0 giriş debimiz eksi küçük h bölü R1, burada çıkış debimiz var. Eşittir 4 bölü 3 pi r küp bölü h küp. Bunun da türeviyle ilerlediğimiz zaman d bölü h küpün türevi bölü dt. Burada ilerlediğimizde R1 ile devam ediyoruz. R1 çarpı Q0 eşittir h. Bu da eşittir R1 çarpı 4 bölü 3 pi büyük R küp bölü büyük H küp. Bu değeri K1 ile alıyoruz. Yani biz burada işlem kolaylık olsun diye iki tarafı da R1 ile çarpıyoruz. Burada nonlineer bir denklem var. Küçük d bölü h kare bölü dt. Biz bu nonlineer denklemi lineer olması için buradaki sabitlerle işleme sokuyoruz.
Burada da bizim yakınsamak formülüyle devam ediyor. Fx eşittir fx0 artı f üssü x0 çarpı x eksi x0. Bu bizim yakınsamak formülümüz. Ardından işleme devam ettiğimizde y üzeri 1 bölü 3 eşittir y0 üstü 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 y0 eksi 2 bölü 3 y eksi y0 olarak devam ediyor. Bunu da y0 yakınsak değerimiz bizim burada. Şuradan aldığımız bir değer. Onu oraya yazdık. Y üzeri 1 bölü 3 eşittir y çarpı r üzeri 1 bölü 3 artı y eksi y0 bölü r. Bu formülümüzü bu şekilde burada tamamlıyoruz. Ardından bu işlemler böyle devam ediyor. Şuradan sonrası bu şekilde biraz karışık olmuş. Burada R1 çarpı Q0 aldık. Burada yine debilerimizi burada işleme sokuyoruz. H yerine Y üzeri 1 bölü 3 yazdık. Bu da eşittir tau D üzeri Y bölü dt. Buradan da ilerlediğimizde y üzeri 1 bölü 3 değerine Q1 üzeri 0 dedik. Buradan yine işlemi bu şekilde devam edeceğiz. Burada da sebebimiz burada. Kararlı halde bir işleme soktuğumuz zaman Q0 üzeri eksi Q1 üzeri 0 eşittir 0 olduğu durumda Q0 üzeri 0 eşittir P bölü 1 üstü 0 yapıyor. Buradan işleme devam ediyoruz. Burada sapma cinsinden devam ediyoruz. R1 çarpı Q0 eksi Q1 çarpı Q1 üzeri 0 artı Y eksi Y0 bölü R eşittir K1. Burada sabit olarak az önce bahsetmiştik. Dy bölü dt. Ardından işlemimiz devam ediyor. Burada da daha da açtım işlemi. R1 çarpı Q0 eksi Q1 üstü 0 eksi Q1 üstü 0 eksi Q1 üstü 0 eksi Y eksi Y0 eksi Y0 eksi Y1 bölü R. Buradan da işleme devam ettiğimizde K1 çarpı dy bölü dt olarak işlemimiz sonlanıyor. Buradan da yine devam ettiğimiz zaman biz burada amacımız transfer fonksiyonuna ulaşmak. R1 çarpı Q0 üzeri 1 eksi 0 eksi Y1 üzeri R. Buradan da eşitlerimizi yaparsak Q1 çarpı dy üzeri dy'nin üstü bölü dt.
Burada iki tarafı da R ile çarpıyoruz. Aynı buradaki işlemimizi. 0 burada götürüyor. Burada iki tarafı da eşittirini R ile çarparsak buradan devam ediyor. Şurada R çarpı R1'e K2 dedim. Burada da TO dedim. R çarpı K1'e işlemimizi daha kolaylaştırması için. Burada zamanla, burada S ile işlemimize devam ediyoruz. K2 çarpı Q0 üstü eksi Y üstü eşittir TO çarpı dy üstü bölü dt. Buradan yine dediğim gibi zamanla ilerliyoruz. K2 çarpı Q0 üstü T eksi Y üzeri T eşittir TO dy üstü bölü dt. Burada Y0 yakınsak değeri olduğu için 0 aldım. Burada görüldüğü gibi. S ile burada devam ediyoruz. K2 çarpı Q0 üstü S. Bunu burada kullandık. Eksi Y üstü S eşittir TO SY üstü S eksi Y0. Burada dediğim gibi yakınsak değer olduğu için 0 aldık. Ardından işleme döktüğümüzde K2 çarpı Q0 üstü S eşittir TO S çarpı Y üzeri çarpı S artı Y üzeri S ilerlediğimiz zaman K2 çarpı Q0 üstü S. Bunu da eşittir aldığımız zaman Y üzeri S TO S artı 1 şeklinde ilerliyor. Taraf tarafa işlemimizi burada yaptığımız zaman transfer fonksiyonumuz Y üzeri S bölü Q0 üstü S eşittir K2 bölü TO S artı 1 oluyor. Rampa etkisini verdiğimiz zaman burada bizim transfer fonksiyonumuz buradaydı. K2 ve TO'lar burada sabit. Y üzeri X Q0 üzeri S. <clears throat> Transfer fonksiyonumuzu ilerliyoruz. Q0 üstü T rampa etkisi oluyor bizim burada. Bu şekilde kullanacağız. Rampa etkisi dediğimiz zaman T gibi bir fonksiyon Laplace formunda 1 bölü S kare olarak yazmaya rampa etkisi deniyor. Rampa etkisi U bölü S, yani rampa etkisi şurada. U S eşittir A bölü S kare. Transfer fonksiyonumuzu burada yazdık. Rampa etkisini burada yazdık. 1 bölü S kare rampa etkisi oluyor. Y üzeri S eşittir 1 bölü S artı 1 transfer fonksiyonumuz. 1 bölü S kare rampa etkisi. Buradan da bunu işleme döktüğümüzde 1 bölü S kare çarpı S artı 1 oluyor. Basit kesirleri ayırırsak A bölü S artı B bölü S kare artı C bölü S artı 1. Basit kesirleri ayırdığımızda ve işleme döktüğümüzde taraf tarafa burada birbirlerinin A, C, B değerlerini bulmak için burada işleme döküyoruz. S kare A artı C eşittir 0, A eşittir eksi C oluyor. A artı B 1 oluyor. Burada taraf tarafa toplama çıkarma yaptığımızda C eşittir eksi 1, B eşittir 0, A eşittir 1 oluyor.
Y üzeri S eşittir 1 bölü S eksi 1 bölü S artı 1 transfer fonksiyonumuzu yazdık. Bunu ters Laplace yaptığımız zaman y üzeri t eşittir 1 eksi e üzeri t oluyor. 1 bölü s artı 1'in Laplace'ını aldığımız zaman e üzeri eksi t oluyor. Bizim de istediğimiz sonuç burada bu şekilde çıkıyor. Teşekkür ederim. Simulink programını tam kullanamadığımdan bu şekilde kağıt üstünde anlatabildim. Bunun için özür diliyorum. Burada da anlattığım kadarıyla sorumuzun rampa etkisiyle çözümü bu şekildedir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.